Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Word'den veya Excel'den tablo yapıştırmayı göstereceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Şimdi diyelim ki elinizde böyle bir tablo var ve bu tabloyu InDesign'a doğru bir şekilde aktarmak istiyorsunuz. Öncelikle yapmamız gereken şey sütun ve satır sayısını belirlemek. Burada bakın dört sütunluk ve on bir satırlık bir tablom var. Şimdi InDesign'a gidiyorum. Table'dan Create Table diyorum ve on bir satırlık dört sütunluk bir tablo ekliyorum. Daha sonra Excel'e gidip bu tablomu seçip kopyalıyorum. kontrol C veya Command C'ye basarak kopyaladım. Şimdi gelip tablomu seçip yapıştırmaya kalktığımda bakın doğru yapıştırmayacaktır. Burada ne yaparsanız yapın, ister tüm tabloyu seçin, isterseniz sadece bir hücreyi seçin. Bakın doğru bir şekilde yapıştırma yapmıyor. Bunu çözmek için öncelikle Preference ayarlarına gidiyorum. InDesign'ın kontrol K veya Command K ile Preference ayarlarına erişiyorum. Burada en altta bulunan Clipboard Handling seçeneğinden Paste yani yapıştırma kısmına geliyorum ve buradan All Information değil Text Only seçiyorum. Yani sadece metni alsın, diğer bilgileri, stilleri vesaire almasın. Text Only seçtikten ve OK'ye bastıktan sonra şimdi isterseniz ya sadece bir hücreyi seçin veya tamamını seçin, doğru bir şekilde yapıştıracaktır. Bakın tek bir hücreyi seçelim ve kontrol veya Command V'ye basalım. Gördüğünüz gibi doğru bir şekilde tablomuzu yapıştırabildik. Aynı şeyi Word'den yapalım. Word'e gidip Word'deki tabloyu alalım ve bu sefer tüm tabloyu seçip yapıştıra bastığımızda bakın yine doğru bir şekilde aktarma yapacaktır. Böylelikle Word'den veya Excel'den tablo yapıştırırken doğru bir şekilde yapıştırmak oldukça kolay. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın.